Evet, evet, evet. Selam dostlar, selam kankalar, selam arkadaşlar. Ankara'dayız. Evet, yaptık bunu. Bu bebek için Ankara'ya geldik. Kendisini satın aldık. Çok güzel bir bebek, katılıyorum. Çok temiz, güzel bir arkadaşımız. Uzun bir süre bana eşlik edecek, benim yoldaşım olacak. Tekrar döndük abi Triumph'a. Çünkü o kaliteyi arıyorsun abi. Yapacak bir şey yok. Bu sefer de dönmüşken de kasa da yükselttik. Yeni kasasına geçtik. Yeni kasasında birçok şey değişiyor eski kasasına göre. Ciddi anlamda farklılıklar var. Daha da ben çok da sürmedim yani, bir 5 kilometre falan sürebildim. Baksana ama abi rengiyle mengiyle, özellikle sarı tercih ettim. Çok güzel gözüküyor abi. Bilmiyorum ya, bu iş göreceli tabii ki de ama abi bana çok güzel, çiçek gibi geliyor şu motosiklet ya. Görünüş bakımından eski kasaya göre depomuz farklı. Depo biraz daha agresif ve keskin hatlara sahip. Yan grenajlar yine aynı şekilde daha agresif, daha keskin hatlar mevcut. Kuyruk kısmımızda değişen bir şey yok. Onun dışında sakal kısmında da ufak tefek değişiklikler var. En önemli noktası ise kafa grenajı daha keskin hatlarda, yani şu ekstra takılmış bir parça, ben bunu çıkartacağım. Daha keskin hatlar, ufak bir parça var burada. Böyle kafayı koca kafa yapmıyor yani, bombel yapmıyor. Daha agresif bir hava katıyor. Onu da takacağım İstanbul'a gittikten sonra. Şimdiki üstüne geçelim. Beraber bir sürelim arkadaşlar. Triumph'ı ciddi anlamda özlemişim. Baksana abi bak. Egzozun sesi biraz düşmüş. Kısmışlar. Euro 5 Plus muhabbetinden kaynaklı diye düşünüyorum. Ama mekanik egzantrik zinciri olsun, debriyaj tası sesi olsun. Yine var, duyuyorsun ama çok daha indirgemişler. Şöyle de ara gazımızı verelim. Sesini de duyun. Şimdi yola çıkalım. 500 kilometre mi ne yolumuz var buradan. Arkadaşlar ilk fark ettiğim şey motora bindiğimde kesinlikle ses olayı. Daha sessiz çalışıyor. Granaj sesi vesaire yok motorumuzda. Önceki kasada bir nebze de olsa granaj sesimiz vardı. Bunda granaj sesi vesaire yok. Mekanik de çok temiz ve sessiz çalışıyor. O yüzden rahatsız etmiyor hiç. Gördüğünüz gibi herhangi bir ses de duymuyorsunuzdur zaten. Genel egzoz sesi seviyesi bir tık düşmüş ama yine eski Triumph sesi mevcut.
Yine aratmıyor yani. Eski kasaya göre fren kaliperleri gelişmiş durumda ve ciddi anlamda fark ediyorsun abi. Bak ciddi anlamda fark ediyorsun. Hani 09'la kıyaslama yapmak istemiyorum bile. Önceki kasada zaten M50 Brembo kaliperler varken bunda daha üst modeli var Brembo'nun ve bu cidden kendini gösteriyor motoru kullanırken. Az sonra fren performansını da otobanda size gösteririm abi. Onun dışında gaz kolu çok hassas ve çok rahat. Önceki kasaya ve MT-9'a nazaran ciddi anlamda gaz kolunda böyle bir hafiflik, rahatlık ve güven hissi mevcut. Direkt o da benim gözüme çarpanlardan biriydi. Onun dışında performansına bakacağız. Zaten bu motor GPS'te herhangi bir sapma vermiyor. Top speed deneyeceğiz şimdi biz sizlerle bugün. Hızlanmasına bakacağız. Gidişine bakacağız. Daha ben de bilmiyorum. Beraber deneyimleyeceğiz bunu. Bu kasayı ilk kez kullanıyorum. Çok sıcak. Şöyle bir otobana çıkalım arkadaşlar. Bir yeni kasamızı deneyelim. Oh ya. Güce ve sese bakar mısın abi ya? Güce ve sese bakar mısın abi? Çok özlemişim yavşak motoru. Abi motorun her yeri kalite, yemin ediyorum. Triumph başka bir şey ya. Vallahi Triumph başka bir şey ya. Evet, Ankara şehir merkezinden nihayet çıkabildik. Size ne göstereceğim bak. Frene bakın şimdi, izleyin bak. Bak. Bak görüyor musun? Oğlum üstünden uçacağım amına koyayım, üstünden. Böyle bir fren sistemi yok. Böyle bir şey ben görmedim ya. O kadar motor kullandım, böyle bir fren sistemi yok ya. Bak bir daha. ABS devreye giriyor. Ona rağmen ya manyak bir şey ya. Böyle fren mi olur amına koyayım ya. Çok iyi abi yani, mükemmel, muazzam bir frene sahip motor. Şimdi arkadaşlar şöyle ikinci vitesten arkamız boş, müsait, şöyle bir top speed görmeye çalışacağım bu yolda. Bakalım, full gaz. Kesiciden kesiciye vites atacağız. Hadi bakalım, başla. Evet. 230'ları çok rahat görüyoruz. Aşırı rahat görüyoruz hem de. Top speed'ine de bakacağız. Önümüz kapandığı için devam edemedim ama illaki boş bir an bulacağız ve direkt tekrar deneyeceğiz. Deneme 2, hadi. Hadi. 240 hedef.
Evet. Diğer kasaya göre top speed'de biraz daha zayıfız. Ama çok daha iyi hızlanıyor. Çok daha güçlü olduğunu hissettirdi. 237'de kesiciye giriyor. Limitör değil. Kesicide. Ama GPS verisiyle 237. Bu bir Yamaha motoru olsaydı 250 yazardı muhtemelen ibrede. GPS verisiyle 237 çok başarılı bir hız abi. Tamam, bu kadar. Şimdi uslu uslu kullanabiliriz. Motorun hissiyatı çok rahat ama abi. Çok, yani hiçbir yerim titremiyor. Çok hafif, çok rahat, güzel ya. Çok beğendim ben ya. Gerçekten çok keyifli, çok beğendim motoru. Ah, neyse arkadaşlar, uslu uslu gidelim artık İstanbul'a. Yolda bir şeylerle karşılaşırsam gösteririm sizlere. Çok uzun yolum var daha, çok. Buraya vardım. Vallahi yolun yarısı bitmiş bulunmakta arkadaşlar.